Merhaba değerli dostlarım.
Dokuzuncu Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihune ve lehul hamdu fis semavati vel erdi ve aşiyye ve hine tuzhirun. Sadakallahu lazim. Haydi siz akşama girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin. Namaz kılın, göklerde ve yerde hamd, güzel övgü ona mahsustur. İkindi vaktinde de öğleye girerken de onu takdis ve tenzih edin, namaz kılın. Rum suresi on yedi on sekizinci ayetler. Ey arkadaş, bana namazın belirli beş vakte tahsis edilmesinin hikmetini soruyorsun. Pek çok hikmetinden yalnız birine işaret edeceğiz. Evet, her namazın vakti mühim bir değişimin başı, büyük bir ilahi tasarrufun ve tasarruf içinde her şeyi kuşatan ilahi ihsanların birer aynasıdır. Bu yüzden Kadir-i Zülcelal'i o vakitlerde daha çok tesbih etmek, onun büyüklüğünü dile getirmek ve hadsiz nimetlerinden iki vakit arasında toplanmış olanlara karşı şükür ve hamd demek olan namaz o vakitlerde emredilmiştir. Şu ince ve derin manayı bir parça anlamak için beş nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım. Birinci nükte, namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmek, onun yüceliğini ilan ve ona şükretmektir. Yani celaline karşı sözle ve fiilen Subhanallah deyip onu takdis etmek, kemaline karşı sözle ve amelle Allahu Ekber deyip yüceliğini ilan etmek, cemaline karşı da kalp, dil ve bedenle Elhamdülillah deyip şükretmektir. Demek ki tesbih, tekbir ve hamd namazın çekirdekleri hükmündedir. O yüzden bu üç şey namazın bütün hareket ve zikirlerinde bulunur. Bu sebeple de namazdan sonra onun manasını kuvvetlendirmek için şu mübarek kelimeler otuz üçer defa tekrar edilir. Namazın manası işte şu özlü ifadelerle perçinlenir. İkinci nükte. İbadetin manası kulun Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kendi kusurunu, aczini ve fakrını görüp onun kusursuz rububiyetinin, kudretinin ve rahmetinin önünde hayret ve muhabbetle secde etmesidir. Yani rububiyetin saltanatı nasıl kulluğu ve itaati isterse, onun kutsiyeti ve paklığı da kulun kendi kusurunu görüp istiğfar ile Rabbinin bütün noksanlıklardan uzak, dalalet ehlinin batıl fikirlerinden münezzeh ve yüce kainatın bütün kusurlarından mukaddes ve arınmış olduğunu Subhanallah tesbihiyle ilan etmesini ister. Hem rububiyetin kusursuz kudreti kulun kendi zayıflığını ve bütün yaratılmışların aczini görerek samet yaratıcının kudretinden tecelli eden eserlerdeki ihtişam karşısında hayranlık ve hayret içinde Allahu Ekber deyip tevazu ile rükûa gitmesini, ona sığınmasını ve tevekkül etmesini ister. Rububiyetin sonsuz rahmet hazinesi ise kulun kendi ihtiyacı ile bütün yaratılmışların fakrını, ihtiyaçlarını talep ve dua lisanıyla bildirmesini, Rabbinin ihsan ve nimetlerini elhamdülillah diyerek şükür ve sena ile ilan etmesini ister. Demek namazın fiilleri ve sözleri bu manaları içeriyor ve namaz işte bunlar için Allah tarafından emir buyurulmuştur. Üçüncü nükte, nasıl ki insan şu büyük alemin küçültülmüş bir misali ve Fatiha suresi şu şanı yüce Kur'an'ın nurlu bir timsali ise namazda bütün ibadetleri içine alan nurani bir fihrist ve bütün varlıkların kendilerine has renk renk, türlü türlü ibadetlerine işaret eden kutsi bir haritadır. Dördüncü nükte. Nasıl ki bir saatin saniye, dakika, saat ve günlerini sayan miller birbirine bakar, birbirine benzer ve birbirinin hükmünü alır. Aynen öyle de Cenab-ı Hakk'ın koca bir saati olan şu dünyanın saniyeleri hükmündeki gece ile gündüz, dakikaları sayan seneler, saatleri sayan insan ömrünün tabakaları ve günleri sayan kainatın ömrünün devirleri birbirine bakar ve birbirini hatırlatır. Mesela sabah vakti güneşin doğuşuna kadar, ilkbahar zamanına, insanın anne karnına düştüğü anlara ve gökler ile yerin altı gün süren yaratılışının birinci gününe benzer. O zamanlardaki ilahi icraatı akla getirir. Öğle vakti yaz mevsiminin ortasına, gençliğin zirvesine ve dünyanın ömrü içinde insanın yaratıldığı devre benzer ve işaret eder. Onlardaki rahmet tecellilerini ve nimetin bereketini hatırlatır. İkindi vakti güz mevsimine, ihtiyarlık çağına, ahir zaman peygamberinin aleyhissalatü vesselam saadet asrına benzer. O zamanlardaki ilahi tecellileri ve rahmani nimetleri akla getirir. Akşam vakti güz mevsiminin sonunda pek çok canlının göçüp gitmesini, insanın vefatını, dünyanın kıyamet esnasında harap oluşunu akla getirerek Cenab-ı Hakk'ın celalinin tecellilerini gösterir ve insanı gaflet uykusundan uyandırır, ikaz eder. Yatsı vakti karanlığın siyah kefeniyle gündüzün bütün izlerini örtmesini, hem kışın beyaz kefeniyle ölmüş yeryüzünü kaplamasını, hem vefat etmiş insandan geriye kalan eserlerin de yok olup unutuluş perdesi altına girmesini, hem de imtihan yeri olan bu dünyanın tamamen kapanacağını hatırlatarak Kahhar-ı Zülcelal'in haşmeti tasarruflarını ilan eder. Gece vakti ise hem kışı, hem kabri, hem berzah alemini akla getirerek insan ruhunun rahmeti Rahman'a ne kadar muhtaç olduğunu hatırlatır. Ve gece teheccüd namazının kabir gecesinde ve berzah karanlığında ne kadar lüzumlu bir ışık olduğunu gösterir, insanı ikaz eder. Bütün bu değişimler içinde nimetlerin asıl sahibi Cenab-ı Hakk'ın sonsuz nimetlerini hatırlatıp onun hamd ve senaya ne derece layık olduğunu bildirir. İkinci sabah ise haşir sabahını hatırlatır. Evet, şu gecenin sabahı ve şu kışın baharı ne kadar akla uygun, gerekli ve kesinse haşir sabahı ve berzahın baharı da o kesinliktedir. Bu vakitlerin her biri mühim bir inkılabın başı olduğu ve büyük değişimleri hatırlattığı gibi, Samed olan Cenab-ı Hakk'ın kudretinin her gün görülen büyük icraatının işaretiyle senelik, asırlık ve bin senelik kudret mucizelerini ve rahmet hediyelerini de hatırlatır. Demek ki asıl yaratılış vazifesi, kulluğun esası ve katı bir borç olan farz namaz şu vakitlere layıktır ve daha çok yakışır. Beşinci nükte. İnsan yaratılışı itibariyle gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, tesir eder ve onu üzer. Hem insan gayet acizdir, halbuki belaları ve düşmanı pek çoktur. Hem gayet fakirdir, oysa ihtiyaçları çok fazladır.
Hem tembel ve kuvvetsizdir. Halbuki hayatın yükümlülükleri gayet ağırdır. İnsan oluşu onu kainatla alakadar etmiştir. Oysa sevdiği, dostluk kurduğu şeylerin yok olup gitmesi ve onlardan ayrılık insanı sürekli incitir. Aklı ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösterir. Fakat eli kısa, ömrü az, iktidarı ve sabrı sınırlıdır. İşte bu vaziyetteki bir ruhun sabah vaktinde bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına namaz ve dua ile müracaat edip, halini bildirmesinin, yardım ve medet istemesinin ne kadar gerekli ve önündeki gündüz aleminde başına gelecek, omzuna yüklenecek işlere, vazifelere tahammül için ne kadar lüzumlu bir dayanak noktası olduğu açıkça anlaşılır. Öğle vakti ki en tepeye çıkıp günün akşama meyletmeye başladığı, insanın günlük işlerin yoğunluğundan ve meşguliyetlerinden bunaldığı geçici bir istirahat zamanıdır. İnsan ruhu fani dünyanın geçici ve ağır işlerinin verdiği gaflet ve sersemlikten teneffüse ihtiyaç duyar ve ilahi nimetler görünür. Ruhun o baskıdan kurtulup, gafletten sıyrılıp, manasız ve fani şeylerden uzaklaşıp, kayyum-u bakinin nimetlerin asıl sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın dergahında el bağlaması, bütün nimetlerine şükür ve hamd edip ondan yardım dilemesi, celali ve büyüklüğü karşısında ruku ile aczini ortaya koyması, daimi kemaline ve benzersiz cemaline karşı secde edip hayretini, muhabbetini ve farkında olduğu küçüklüğünü ilan etmesi demek olan öğle namazını kılmanın ne kadar güzel, ne kadar hoş, lüzumlu ve münasip olduğunu anlamayan insan, insan değil. İkindi vakti, ikindi vakti ki hazin güz mevsimini, ihtiyarlığın mahzun halini ve elemli ahir zaman mevsimini hatırlatır. Hem günlük işlerin neticelendiği, hem o gün mazhar olunan sağlık, selamet, hayırlı hizmetler ve başka ilahi nimetlerin büyük bir yıkım teşkil ettiği, hem koca güneşin batmaya meyletmesinin işaretiyle insanın dünyada bir misafir memur olduğunun, her şeyin geçiciliğinin ve kararsızlığının ilan edildiği zamandır. Ebediyeti isteyen, onun için yaratılan, ihsana kulluk eden ve ayrılıktan elem çeken insanın abdest alıp şu vakitte ikindi namazını kılmak için Kadim-i Baki ve Kayyum-u Sermedi'nin dergahında içini dökmesi, daimi ve sonsuz rahmetinin iltifatına sığınıp onun hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ile rububiyetinin izzeti karşısında küçüklüğünün idraki içinde rükûa gitmesi, ebedi uluhiyetine karşı kendi küçüklüğünü bilerek secde etmesi ve hakiki bir teselli, bir ruh ferahlığı bulup yüce huzurunda tam bir kulluk şuuru içinde ikindi namazını kılması ne kadar yüce bir vazife, ne kadar münasip bir hizmettir, bir yaratılış borcunu ödemek ve çok hoş bir saadet elde etmektir. İnsan olan anlar. Akşam vakti ise kışın başlangıcında yaz ve güz alemindeki nazenin ve güzel varlıkların hazin bir veda içinde kaybolup gittiği zamanı andırır, insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden elemli bir şekilde ayrılıp kabre gireceği zaman hatırlatır. Hem dünyanın sekerat zelzelesi içinde ölümüyle üzerindeki her şeyin başka alemlere göçeceğini ve bu imtihan yerinin lambasının söndürüleceğini hatırlatır. Yok olup giden sevgililere taparcasına bağlananları şiddetle ikaz eder. İşte akşam namazı için böyle bir vakitte yaratılışı gereği yüzünü arzuyla bir cemali bakiye dönen, ona ayna olan insan ruhu şu büyük işleri yapan ve bu koca alemleri çekip çeviren, değiştiren varlığının başlangıcı ve sonu bulunmayan kadim ve baki zatın yüce arşına yönelir. Bütün fanilerin üstünde Allahu Ekber diyerek onlardan elini çekip Mevla'ya hizmet için el bağlar ve daimi bakinin huzurunda kıyam edip Elhamdülillah der. Onun kusursuz kemaline, benzersiz cemaline, sonsuz rahmetine karşı hamd ve sena edip İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demekle yardımcıya ihtiyaç duymayan, rububiyetine ortaksız uluhiyetine, vezirsiz saltanatına karşı kullukta bulunur ve ondan yardım diler. Hem nihayetsiz büyüklüğü, sınırsız kudreti ve kusursuz izzeti karşısında ruku'a gidip bütün kainatla beraber zayıflığını ve aczini, fakrını ve küçüklüğünü ortaya koymakla Subhane Rabbiyel Azim diyerek Yüce Rabbini tesbih eder. Hem zatının daimi güzelliğine, değişmez kutsi sıfatlarına, mutlak ebediliğine karşı secde edip hayret içinde kendi küçüklüğünü bilmekle Allah'tan başka her şeyi terk edip muhabbetini, kulluğunu ilan etmekle ve bütün fanilere bedel bir cemili baki, bir rahim-i sermedi bulup Subhane Rabbiyel A'la demekle baki ve kusurdan münezzeh Yüce Rabbini takdis eder. Şu teşehhüde oturup bütün mahlukatın mübarek selam ve dualarını, tertemiz salavatlarını kendi adına varlığının başlangıcı ve sonu olmayan o cemil ve celil zata hediye eder ve Resul-i Ekrem'ine selam ile bağlılığını yeniler, emirlerine itaatini göstererek imanını tazelemek ve nurlandırmak için şu kainat sarayındaki hikmetli intizamı seyredip Sani Zülcelal'in birliğine şahitlik eder. İşte rububiyet saltanatını ilan ve Allah'ın razı olduğu şeyleri tebliğ eden kainat kitabının ayetlerinin tercümanı olan Muhammed Arabi'nin aleyhissalatü vesselam peygamberliğine şehadet demek olan akşam namazını kılmanın ne kadar hoş, temiz bir vazife, ne kadar aziz, lezzetli bir hizmet, ne güzel bir kulluk, ne kadar ciddi bir hakikat ve bu fani misafirhanede bekaya yakışır bir sohbet, sürekli bir saadet olduğunu anlamayan insan nasıl insan olabilir? Yatsı vaktinde ufukta kalan izleri de kaybolup gece alemi kainatı kaplar. Mukallibul leyli ve nahar olan Kadir-i Zülcelal'in o beyaz sayfayı siyah bir sayfaya çevirmesini, Rabbani tasarruf yaz mevsiminin süslü yeşil sayfasını kışın soğuk beyaz sayfasına dönüştürmesini ve Musahhiru şemsi vel kamer olan Hakim-i Zülcelal'in ilahi icraatını hatırlatır. Hem ölümü ve hayatı yaratan Cenab-ı Hakk'ın zamanın akışıyla kabir ehlinden geriye kalan eserlerin şu dünyadan silinip tamamen başka aleme geçmesindeki icraatını andırır. Yerlerin ve göklerin Halık'ının şu dar ve fani ve kıymetsiz dünyanın dehşetli bir sonla tamamen harap olmasındaki ve geniş, baki muazzam ahiret aleminin ortaya çıkışındaki haşmetli tasarruflarını ve güzelliğini gösteren tecellilerini akla getirir. Hem şu kainatın gerçek malikinin ve mutasarrıfının hakiki mabudunun ve mahbubunun ancak gece ile gündüzü, kış ile yazı, dünyayı ve ahireti bir kitabın sayfaları gibi kolayca çeviren, yazıp bozan, değiştiren bir zat ve bütün bunlara hükmeden bir kadir-i mutlak olabileceğini ispat eden bir vakittir. İşte sınırsız bir aciz içinde zayıf, fakir, muhtaç geleceğin sonsuz karanlıklarına dalan ve hadiseler içinde çalkalanmakta olan insan ruhunun yatsı namazını kılmak için şu vakitte Hazreti İbrahim gibi la uhibbul afilin deyip varlığının başlangıcı ve sonu olmayan mabudunun ve mahbubunun dergahına namaz ile iltica etmesi. Şu fani alemde ve geçici ömürde, karanlık dünyada ve karanlık istikbalde bir baki sermediye yakarıp bir parçacık baki sohbet, birkaç dakikacık baki ömür içinde dünyasına nur serpecek, istikbalini aydınlatacak, varlıkların ve sevdiklerinin kendisini terk edip gitmesinden ve yokluğundan doğan yaralarına merhem sürecek olan Rahman Rahim'in rahmetinden gelen lütufları ve hidayet nurunu görüp istemesi. Hem kendisini bir süreliğine unutan ve gizlenen, dünyayı bırakıp dertlerini kalbinin ağlamasıyla Cenab-ı Hakk'ın rahmet dergahına dökmesi, hem ne olur ne olmaz diyerek ölüme benzeyen uykuya geçmeden önce son kulluk vazifesini yapıp günlük amel defterini güzel bir son ile bağlamak için namaza durması. Fani olan bütün sevdiklerine bedel, baki bir mahbubun dilencilik ettiği bütün acizlere bedel, bir Kadir-i Kerim'in ve korkusundan titrediği bütün zararlı şeylerin şerrinden kurtulmak için bir Hafiz-i Rahim'in huzuruna çıkması, hem namaza Fatiha ile başlayarak bir şeye yaramayan, yerinde olmayan kusurlu aciz varlıkları övmeye ve onlara minnettarlığa bedel, mutlak kemal ve zenginlik sahibi, Rahim ve Kerim olan alemlerin Rabbini methu sena etmesi, İyyâke na'budu hitabına yükselerek küçüklüğüne, hiçliğine ve kimsesizliğine rağmen ezel ve ebed sultanı olan din gününün sahibine bağlanıp şu kainatta nazlı bir misafir ve mühim bir memur makamına ulaşması, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demekle kainattaki bütün yaratılmışlar adına o büyük cemaatin kendi dilleriyle yaptıkları ibadetleri ve duaları ona arz etmesi, hem ihtines sıratel mustakim demekle istikbal karanlığı içinde ebedi saadete giden nuran yol olan sırat-ı mustakime ulaşmayı istemesi, hem o vakitte uykuya dalmış bitki ve hayvanlar gibi gizlenmiş güneşlerin, uyanık yıldızların da birer asker misali emrine amade olduğu ve onları bu dünya misafirhanesine birer lamba ve hizmetkar yapan Zat-ı Zülcelal'in büyüklüğünü düşünüp Allahu Ekber diyerek ruku'a varması, hem her varlığın Büyük dairedeki secdesini, yani şu gecede uyuyan canlılar gibi her sene ve her asırdaki bütün varlıkların, hatta yeryüzünün, dünyanın birer düzenli ordu, birer itaatkar asker gibi kulluk vazifesinden kün feyekün emriyle terhis edildiği, yani gayb alemine gönderildiği zaman son derece intizam ile kaybolup gitme esnasında gurub seccadesinde Allahu Ekber diyerek secde ettiklerini düşünmesi. Hem kün feyekün emrinden gelen bir diriliş sedası ve ikaz ile bitkilerin baharda kısmen aynı, kısmen benzer şekilde diriltilip Mevla'ya hizmet için emre hazır olmaları gibi insanın da onlara uyarak o Rahman-ı Zülkemal'in, Rahim-i Zülcemal'in huzurunda hayretle karışık bir muhabbet, beka esintili bir mahviyet ve izzetli bir tevazu içinde Allahu Ekber deyip secdeye gitmesi bir tür miraca çıkmak manasına gelen yatsı namazını kılması ne kadar hoş, ne kadar güzel, şirin, yüksek, aziz ve leziz, ne kadar makul ve münasip bir vazife, bir hizmet, bir kulluk ve ciddi bir hakikattir elbette, anladın. Demek şu beş vaktin her biri büyük birer inkılabın işaretleri, geniş Rabbani icraatının izleri ve her şeyi kuşatan ilahi nimetlerin alametleri olduğundan borç ve zimmet olan farz namazın o zamanlara tahsis edilmesi son derece hikmetlidir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.